Minecraft Pocket'ın Kit PvP'nin ilk bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar Kit PvP oynuyoruz bu sefer. PvP yani. Burada kitler var.
Anladık. PPP. <laughs> Evet.
Burada istediğimiz kiti seçiyoruz arkadaşlar.
Evet Efe en son benim.
Hayır, en sondaki benim.
Hop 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 hop. Efe ya.
Çık, ben de sandık açacağım.
Tamam açabilirsin. Açma diyen mi var sana? Of. Pis misin Efe?
Ama tek bir sandıktan alıyoruz ha. Kılıç var mıydı lan orada?
O bir sandık yok.
Orada istediği bir tane sandık kapacaksın sadece. Öteki sandıkları elleme.
Efe skinimi değiştirmeye.
Ne yaptın?
Efe çıktı benimki.
Niye?
Evet arkadaşlar, internetimiz sorunlu. Sorun.
Arkadaşlar girince Zafer tekrar.
Yapacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu da kapatalım. Kapat. Tamam.
Zafer gizli ok alsana.
Ok almaya çalışıyorum. Oklar nerede lan? Şu mu?
Onlar golden apple. Arkadaşlar sadece
Ha pardon. Efe pardon.
20 tane golden apple alabiliyoruz.
Ben 21 tane almışım.
20 tane alacaksın.
Ah. Efe şu mu daha iyi lan?
Zafer onlara bir tane bir şey alacaksın. Tamam, kapat. Hadi. Arkadaşlar ben kırmızı takımım, Zafer'de şey takımın ne onun ismi?
Olamaz.
Ha gidelim Zafer. Öteki taraftan, öteki taraftan.
Gidiyoruz. Gidiyoruz da. Sana.
Hadi ben yürüdüm gidiyorum valla.
Kanka ben daha yürüyemedim. Benimki çalışmıyor, bozuk. Şaka lan.
Zafer güzel bir yer.
Yemin et. O zaman ben kesin yeneceğim. Oo, ah. Vallahi. Efe iyi misin?
Zafer bir dakika dur. Difficulty'yi açayım.
Nanınki.
Dur sen hareket etmiyor. Heh tamamdır.
Başla.
Başla.
Olmadı, hareket etmiyorsan Allah.
Oğlum bak.
Aman bak. Efe öyle diyorsun. Şerefsiz seni. Gel buraya. Gel buraya.
Oğlum bak.
Bak gel bak. Hop. Hop hop.
La.
Hop. Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Ah.
Bak.
Efe valla. Allah seni şöyle sıkıcı. Oha.
Allah. Sen bana şaplak atarsın.
Aman öyle. Yeme lan Golden Apple. Şaplak zamanı.
Olamaz Efe, çok az canım kaldı. Efe bana da, ben de Golden Apple yemedim. Yoksa seni çoktan öldürmüştüm.
Ben de yemedim. Hayır.
Efe hareket etmiyorum. Vallahi hareket etmiyorum.
Sen de hareket etmiyorsun.
Uzayda hareket <laughs> Tövbe estağfurullah.
Sana shift'e. Allah shift değilmiş. Allah.
Oy çok kötü pandikler yedim.
Yürü. Yürü.
Sen valla ağzını ettin.
Sen bana.
Efe yok böyle bir şey ya.
Oo. Okla.
Ama oğlum ben hiç Golden Apple yemedim. Yine iyi hayatta kaldım. Eşyalarımı alma.
Hemen difficulty'yi kapattım, canımız da olsun.
Oğlum bu duruyor duruyor ya.
Neyse arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Al al al. Evet lütfen bekle. Öldüğüm yeri.
Difficulty'yi açıyorum.
Lütfen bekle Efe, bak setimi ne yapmışsın ya? Senin yanında kalınca bak ne oluyor bak.
Golden Apple'lar 21 tane Golden Apple mı yiyoruz?
Lütfen. Evet diyoruz Efe, başla.
Hadi başla. Oha!
PvP dedim budur bebeğim. PvP dedim. PvP yanlış söylüyorum ben PvP. Ah! Allahu Ekber. Allah çift. Ya bana ne ya?
Çat. Gelme.
Allah sen ho ho.
Çat. Ha Allah. La kılıcı ver. Kılıcı ver.
Yeterince vuruyoruz değil mi arkadaşlar? Olamaz.
Bu sefer de
Olamaz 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 olamaz.
oh.
Olamaz. Efe bana ne olmaz, bu sayılmaz. Oha.
<laughs> Oh. Gelme.
Ah. Pislik çocuk.
Gelme.
Pislik çocuk. Ah. Ya kıçımdan vurup duruyor ya.
Gelme. Ya oğlum sen attım.
Vallahi iyi dövüşüyorum bak. Efe sen kaç defa vurdun? Bir kere vurdum ölmüyor ya.
Oğlum setlerimiz iyi. Sen de ölmüyorsun. <laughs> Oğlum bak.
Oğlum sen kaç defa vurdum hakikaten bak. Vallahi. Bak ama bak. Uy öldüm öldüm öldüm. Ama bana ne Efe, bu sayılmaz bak, ben çıkıyorum ya.
Uy.
Ama bu sayılmaz. Lag vardı ya.
Tamam arkadaşlar, o zaman 1-0 sadece 2-0 değil.
Yaklaşsınlar bana. Yeter ya. 1-0 arkadaşlar. Lag olmuyor mu arkadaşlar? Lag olmuyor mu?
İnternetimiz yavaş arkadaşlar.
Bak.
Golden Apple diyor Zafer.
Olmuyor ama böyle. Efe yeterince vurdum deme bana.
Oğlum sen ölmüyor ki.
Sanki sen çok ölüyorsun. Başla lan.
Bekle, başlattın mı?
Başla başla.
Allah!
Allah'ım. Neydi günahım?
Lan sana oklayacağım. Aha. Aha. Aha.
Uy! Orada çok pis lag oldu bak.
Zafer gelme. Zafer gelme. Zafer gelme. Allah.
Allah. Yeme lan onu. Yeme lan.
Gelme sen. Sen de gelme. Zafer örümcek geliyor.
Allah örümcek benim peşimde. Lütfen Efe.
Zafer Allah. Zafer beni niye yakıyorsun?
<laughs>
Salak. Sen bana vurursun ha.
Başka kime vuracaktım? Uy, ölmüş lan şey. Pardon Efe, azıcık beni yalnız bırak.
Evet Zafer güzelce ölürsün.
Uy. Vallahi ağzımı açtıracaksın Efe.
Arkadaşlar az önceki lagdan dolayı 1-0 hal oyun.
İki de bitsin artık. Ya bak yeterince vuruyorum ama çocuğa ya. Ölmüyor ya bu.
Zafer bana bak. Zafer çat. Allah vuramadık ya. Anam vuramıyorum. Anam ölecek.
Öl yani öl. Ya sen kaç defa vurdum ya. Kardeşim bak sen kaç defa vurdum ya. Yeter artık ya.
Neyin bitti Zafer?
Hiçbir şey bitmedi merak etme. Sen kaç defa vurdun ya.
Zafer benim neyim kırıldı?
Sen kaç defa vurdun.
Kafalığım mı kırıldı benim? Allah belanı versin.
Kırılsın yeter ya.
Ama senin de kafalık gitti Zafer.
Oo.
Al popo.
Şunlarla beni öldürüp durma götünde. Allah'ım bak ağzımı açtırıyor.
Ah ah ah.
Al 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 sana al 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 al.
Ananı avradını. Lan!
Al götünü dönersen işte böyle olur. Bana götünü dönmeyeceksin evladım. Evladım. Olamaz.
Katniss yapacağım.
Al sana Katniss'ın.
Al sana Katniss.
Ama şimdi basıp duruyorum ya bu ne? Bana tekrar götünü döner misin evladım? <laughs>
Allah geliyor. Git. Git gelme.
Ya bak yeter.
Ok burası. Efe.
Yeter. Şu okula beni uzak.
Seni döveceğim.
Ama olmuyor böyle Efe.
Zafer yanıyorum. İsyan.
Oğlum olmuyor böyle.
Feryat fidan.
Oğlum olmuyor olmuyor.
Kestim. Ha.
Eşyalarımı bırak.
Fıt fıt.
Tamam neyse ben başka eşyalar.
Atarım tekrar.
<laughs>
Efe buraya gelince tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar tekrar beraberiz. Efe başlayalım.
Zafer, arkadaşlar ben yeni bir kit seçtim.
Ama şimdi Efe lan! Bana artistini hastadı çocuk. Uy Efe bak iyisin bak.
Oğlum 50 kere vurdun lan. Belanı. Oğlum vuramıyorum.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Diamond setliyim oğlum ben.
Ben daha iyiyim ben sana.
Kılıcım da demir balta.
Ah! <laughs> Kılıcımı görmeniz lazımdı. Neyle vuruyor lan? Senin ok atmana izin vermek yok.
Sen bana mı vuracaksın lan?
Vuruyorum artık Efe.
Aa, vur vur. Şeyim bit. Allah bir dakika dur. Difficulty açın bekle. Vurma vurma. Vurma geri çekil. Geri çekil. Açmıyorum ulan.
Aç lan aç.
Bana ne?
Efe tamam tamam. Tamam vurmuyorum aç.
Tamamdır açtım. Allahu Ekber. Oğlum bak.
Bu el benimdir Efe.
Kaç kaç. 1-1 deme durum.
Aynen.
Sen bana vurdun lan. Yeter lan yeter yeter. Yeter lan.
Yetmez Efe bu sana yetmez.
Allah. Yürü git. Yürü git. Git.
Stop.
Lan gelme lan git.
Efe senin setin de bayağı güçlüymüş lan.
Allah ölüyorsun.
Ölmüyorsun lan.
Oğlum bir dakika.
Belki de biter Efe. Lan bak Golden Apple'ıyor. O sırada hop hop hop. Bak çok artistlendin çocuk bak. Yemek yiyip duruyor ya.
Sana ne oğlum yemeğimden?
Yemek yemeyeceksin, açlıktan öleceksin ya da bak sen sopa manyağı yaparım. Yeter ya.
Sen yeter lan yeter.
Yeter ulan yeter. Efe lan difficulty açtın mı sen?
Açtım tabi. Oğlum sen niye ölmüyorsun ya?
Asıl sen niye ölmüyorsun? Sen kaç defa vuruyorsun?
Oğlum neden?
Uuu 31 kere daldı adam. Tövbe estağfurullah. Yeter ulan yeter yeter.
Oğlum benim kılıcım bitti.
Uy benim kılıcım daha hiç bitmemiş.
Git git git.
Yeter ulan yeter yeter.
Git git git. Allah. Allah kahretsin.
Yemek yediğini görmüyorum Allah seni.
Zafer.
Efe niye olmuyor bu ya?
Geber. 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 Oo geber geber.
Ya geberdi.
Geber. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Gelmedik. Üçüncü video, üçüncüyü de atıyoruz hadi. <laughs> Şaka lan, şaka şaka yap.
Arkadaşlar neyse bu videonun sonuna geldik. KitPvP ben kazandım. Bir sorun.
Ama haksızlık var yani. Kaç defa vurdum sayın lütfen. Lütfen sayın yani. Kaç defa vurdum? Evet sen bir şey yaptın var ya ona. Sen bir şey yaptın.
Ne yaptım Zafer?
Ama sen bir şey yaptın bak.
Videoyu bana çektirseydin.
Oo bak bana çektir seninle.
Gel buraya gel gel.
Sen gel lan.
Ben gelemiyorum.
Çok artistleniyorum bak çocuk. Kendini öldürüp buraya geleceksin. Bak çok artistleniyorsun bak. Ne oldu lan?
<laughs> Tek attım.
Tabii tek edersin. Var ya ben seni hiç okla vurmadım. At lan. Ya. Uy. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Bu videonun da sonuna geldik yine.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve hoşçakalın.
<laughs>